Allamtana inneke entes semi'ul alim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rabbil Alemin sözlerin en güzelini söyleyip ona tabi olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Hakkı hak bilip ona tabi olmayı, batılı batıl bilip ondan sakınmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Bugünkü sohbetimiz Pirimiz Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Sırrul Esrar isimli kitabından on altıncı sohbet olacak inşallah. Hazreti Gavs-ı Geylani bir önceki sohbetlerde şeriatın ve tarikatın namazını anlatmıştı. Bugünkü dersimiz şeriat ve tarikatın zekatı, sonra şeriat ve tarikatın orucu, sonra şeriat ve tarikatın hacı diye efendime söyleyeyim e, arasındaki incelikleri bizlere Gavs-ı Geylani
Bugünkü dersimiz şeriat ve tarikatın zekatı.
anlatacak inşallah. <clears throat> Evet. Fi beyani zekat-ı şeriati ve tarikati. Zekat lugada bereket ve artma anlamındadır. Ve bir şeyin özü anlamındadır. Temizlemek anlamındadır. Övmek anlamındadır. Mesela salah, salihlik anlamındadır. Salah anlamındadır. Kad eflaha men zekaha. Mesela nefsini manevi hastalıklardan temizleyen, salih eden. Şeriatta ise temlikun cüz'ü minel mali, malından kırkta birini, öşürden onda birini Müslüman bir fakire vermen, mülkiyetine vermen. Temlik, onun mülkiyetine koyman. Yani o yüzden ona su içirdin, bir şey içirdin, bir yemek verdin, şu verdin, bu zekat yerine geçmez. Orada mülkiyet, temliklik yoktur. Zekatu şeriatı, yani şeriat ve tarikatın zekatı. Şeriatın zekatı <clears throat> hiye en yu'ta min kesbi dünya ila mesarifihi muakkatetun muayyenetun. Dünya kazancından belirli bir vakitte, yani senede bir, muayyenetin işte kırkta bir, onda bir, fi kulli senetin, senede bir defa belirli bir nisapla fakire vermektir. Ama tarikatın zekatı ise, tarikatın şimdi senin e, zekat nedir? Kendi mülkiyetinde olan bir şeyi başkasına vermen. Tarikatın zekatı ise fehi en yu'taya min kesbil ahireti kullihi fi sebilillahi ila fukarai din vel mesakinil uhraviyeti. Senin yapmış olduğun amellerini, amellerinin sevaplarını Allah yolunda amelden fakir, ahiret hayrinden fakir olan ümmete ibadetlerinin, yaptığın şeylerin sevabını bağışlamadır. Hani ve yu'thirûne ala enfusihim ve lev kâne bihim hasasa ayeti var ya, onlar ahirete mizan terazisi kurulduğunda sofiler, dervişler, ahirete mizan terazisi kurulduğunda salih amellere muhtaç olmalarına rağmen bu dünyadayken yapmış oldukları salih amellerin sevabını Müslümanlara bağışlamak tarikatın zekatıdır.
Şeriatın zekatı, summiyeti zekat sadakatun fil Kur'ani. Zekat Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi altmışıncı ayetinde zekat olarak da geçmiştir. Mesela Allah Teala buyurmuştur ki innemas sadakatu lil fukarai vel mesakini. Sadakalar aslında zekat. Sadaka olarak kullanılmış miskin ve fakirleredir. Niçin ona sadaka denildi? Çünkü sadaka fakirin eline ulaşmazdan Allah Teala'nın eline ulaşır. Sonra fakirin eline ulaşır. Buradan maksat nedir? Allah-u Teala'nın verdiğin sadakayı kabul etmesi, verdiğin zekatı kabul etmesi demektir. O yüzden Hazreti Ayşe sadaka verdiği zaman ilk önce güzel koku sürermiş, sonra verirmiş. Ona dediklerinde sen neden böyle yapıyorsun? Dermiş ki Resulullah buyurdu, sadaka fakirin eline ulaşmazdan Allah-u Teala'nın eline ulaşır. O yüzden ben de Rabbime eline ulaşan şeylerin güzel kokulu bir şekilde ulaşmasını istediğimden verdiğim paralara koku sürüyorum. Bu şeriatın zekatı. Ve zekatü tarikati fehiye, tarikatın zekatı ise müebbedetun, belirli bir zamana has değildir. Eğer bitirdin, ya Rabbi yapmış olduğum zikrimden hasıl olan sevabı ilk önce Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlere, sahabelere, tabiine, tabi'i tabiinlere, şeyhim fulana, efendime söyleyeyim, ümmet-i Muhammed'e bağışladım. Her gün, her gün, her gün ne yapıyorsun? Sevabını bağışlıyorsun. Paranı bağışladığın gibi. Ve ve yu'te sevabı kesbil ahireti, ahiretin sevabını lil asine, ümmetin asilerine veriyorsun, günahkarlarına, asilerine, Allah rızası için. Onun sebebiyle Allahu Teala onları affediyor. Ne gibi? Namazının sevabını veriyorsun, zekatının sevabını veriyorsun, orucunun sevabını veriyorsun, hacının sevabını, tesbihinin, tehlilinin, Kur'an-ı Kerim'inin, yaptığın cömertliğin ve başka yaptığın sevapların, iyiliklerin sevabını onlara bağışlıyorsun. فَلَا يُبْقَ لِنَفْسِ شَيْئًا مِنْ سَوَابِ حَسَنَاتِ. Öyle ki sende efendime söyleyeyim sevap namına hiçbir şey kalmıyor. Şimdi burada ne var? Şu güzellik var. Mesela benim söylediğim sözlerden hatırlarsanız ben ne diyorum? Ya Rabbi ve ma tevfiki illa billah, benim muvaffakiyetim sendendir. Eğer yapmış olduğum amellerin senin şanına layık olduğuna ben inanmıyorum. Eksik ve nakıslığıyla yapıyorum. Eğer ya Rabbi sen benden bir amelimi kabul edinse eğer, ben şahit ol ya Rabbi ümmeti Muhammed'in günahkarlarına ümmeti Muhammed'e bağışladım. Bunu benden defalarca duymuşsunuz. Bütün sevabımı ben ümmeti Muhammed'e bağışladım. Gavs-ı Geylani'nin yolu budur. Tamam mı?
İkincisi de böyle yaparsansa eğer nefsin yapmış olduğu amellerden dolayı kibirlenmez, gururlanmaz. Çünkü kendisinde bir şey kalmamıştır ki kibirlensin. Hepsi gitmiş, sevabı gitmiş. Övünülecek bir şeyi, kibirlenecek bir şeyi, fakirlenecek bir şeyi kalmamıştır. Ve yuka nefse muflisen, efendime söyleyeyim, nefsi iflas etmiş bir şekilde kalmıştır. Bakın burada bir hikaye var. İslam tarihinde olmuş. Beyazıt Bestami Hazretleri zamanın en büyük velisi, gavsiyet makamındaki velisi vefat etmiş. dört yüz tane evliyaullah sırada bekliyorlar ki onlardan birini gavs olarak seçsinler, seçsinler, seçilsin. Beyazıt Bestami bakıyor ki Bağdat'ta bir demircilik yapan, çarşıda demircilik yapan bir demirci zamanın gavsı oldu. Dışarıdan atama. Gidiyor onun ziyaretine ulema kıyafetiyle selam veriyor. Diyor bakayım bunun ameli nedir, yaptığı nedir ki dört yüz veli dururken bu seçildi. O şahsın, o zatın ismi de nedir? Ebu Hafs el-Hadadi en-Nisaburi. Tamam mı? Demirci Ebu Hafs. Nisaburlu demirci Ebu Hafs. Selam veriyor. Bakıyor ki Ebu Hafs demirci bir ulema geldi. Oturuyor, hürmet ediyor. Tanışıyorlar. Beyazıt Bestami demiyor niçin geldiğini. O demirci Beyazıt Bestami'ye diyor ki efendim diyor benim bir Fatiha'mı dinler misiniz? Hele bakın bir kırığım, eksiğim var mı? Beyazıt dinliyor. Bir iki yerde kırık görüyor, düzeltiyor. İçinden diyor bu alim de değil o kadar. Efendim bir derdim daha var diyor. Buyur diyor. Ben demirciyim diyor. Demiri ateşe koyuyorum. Kızarınca çıkarıyorum, örsün üzerine koyuyorum. Çekici elime alıyorum. Bu ateşi görünce cehennem aklıma geliyor. Ümmet-i Muhammed aklıma geliyor. Efendimiz aklıma geliyor. Diyorum ki ya Rabbi benim cismim öyle büyüt, öyle büyüt, öyle büyüt ki sadece cehenneme ben sığayım. Ümmet-i Muhammed'in asilerinden, Ümmet-i Muhammed'den kimse cehenneme girmesin. Peygamber Efendimiz üzülmesin ya Rabbi. Ağlamaya başlıyor. Allah-u Teala Beyazıt Bestami'nin kalbine ilham ediyor. Ya Ebu Yezid diyor, dört yüz tane evliya durar dururken işte biz bunu neden gavsiyet makamına getirdik anladın mı? Çünkü nefsi nefsi diyenlerden değil, ümmet ümmet diyenlerden ve ümmetçilik anlayışıyla hareket edenlerden. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında mezhepler var mıydı? Tarikatlar var mıydı? Ne vardı? Ümmet vardı, ümmet. Ümmetçilik vardı. O zaman tarikat adı altında ümmetçilik yapacaksın. Şuculuk buculuk yapmayacaksın. Tarikatın ümmet eksenli, herkesi kucaklayıcı, herkese şefkat gösterici bir yol olacak. Evet. Ve yubqa nefsehu muflisen, bütün sevabını bağışladın. Nefsin ne kaldı? Müflis kaldı. E iyi oldu. Niye iyi oldu? Artık sana bu kadar haccın var, bu kadar sevabın var, bu kadar ibadetin var. Senin gibisi var mı diyemez. Sana bunu söylediğinde diyeceksen hepsini bağışladık, bir şeyimiz kalmadı ki. Topladık, iflas ettik, hiçbir şeyimiz kalmadı. Nefis bize hava atacak bir şey de kalmadı. Hava atacak bir şey de kalmadı. Fallahu yuhibbus sahavete. Allahu Teala neyi seviyor? Cömert olanı, cömertliği.
Seviyor. Ebrarların özelliklerinden birisi neydi? Cömertlik. İnnel ebrare yeşrebune min ke'sin kâne mizacuha kafura. Devam, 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 devam. En sonunda ne diyor? Ve yut'imune ta'ame ala hubbihi miskinen ve yetimen ve esira. Miskinlere, yetimlere, esirlere yedirirler, ikram ederler, cömerttirler. O yüzden ebrarlardan olmuşturlar. Allah cömerti sever. Es-sahi habibullah ve lev kâne cahilen vel bahil aduvallah ve lev kâne zahiden. Anladınız mı? Cömert cahil de olsa Allah'ın sevgilisidir. Cimri abid de olsa Allah'ın düşmanıdır. Cömert olacaksın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: El muflisu fi emanillahi fi dareyn. Müflis iki dünyada Allah-u Teala'nın himayesindedir. Kul ve elindeki Mevlası içindir. Kıyamet gününde olunca Allah-u Teala ona her sevabına on kat verecek. Resulullah buyurdu, kim bir sevapla gelirse ona on misli vardır. Bir tanesi tüccarmış ama abid, ibadeti taatı yokmuş. İşçisine ne demiş? Demiş ki alacaklılarımız gelirse eğer ödeme durumu yoksa, vadesi doldu, vadesinde ödeme durumu yoksa ileriye at. Git tamam bir ay sonra getir söyle. Hiç ödeme durumu yoksa bir çizgi çek. Umulur ki Allah-u Teala da bize bir çizgi çeker. Vefat etmiş, Allah-u Teala da ona bir çizgi çekmiş. Hadiste ne dedim Abdullah? Ben kulumun zannı, bana olan zannı üzereyim. Ben kulumun bana zannı üzereyim. Biz Allah da bize çizgi çeker. Tam ben zannettiğin gibiyim arkadaş. Ben de sana bir çizgi çektim. Ve fi mana Beyazıt mesela efendime söyleyeyim e, sevabını ikram etme meselesinde ve mana zekat yeyden teskiyetul kalbi min sifatin nefsi. Ne yapıyorsun? Zekatın bir anlamı da nefsi, kalbini nefsin hastalıklarından, nefsin cimriliğinden ve nefsin hazından soyutlamak. Mesela Beyazıt Bestami efendime söyleyeyim yirmi hac yapmış. Arafat'a bir gün dururken tecrid üzere yapmış. Arafat'a dururken yüksek yerden hacılara bakmış. Nefsi demiş senin gibisi var mı bu hac meydanında? Hele bak yirmi tane hac yaptın hem de tecrid üzere her şeyden soyutlanarak yirmi defa hac yaptın. Senin makamın çok yüksek. Senin gibisi var mı? Böyle bakmış, bakmış, bakmış. Demiş ki nefis şimdi ben sana gösteririm var mı yok mu? Dönmüş seslenmiş millete. Cemaat demiş ben yirmi tane hac yaptım. Bu hacımı bir ekmeğe sevabını alacak olan var mı? Bir tanesi demiş ki ben alıyorum. Ver demiş ekmeği. Almış ekmeği. Demiş yirmi haccımın sevabını sana verdim. Ekmeği de bölmüş, bir aç köpek varmış. <clears throat> Önüne indirmiş. Dönmüş nefsine demiş ki Ey nefsim demiş, hadi bakalım şimdi kendine bu yirmi hacdan bir pay çıkar çıkarabilirsen sen. Daha çıkaramazsan ki yetti artık, hakkın oldu. Daha ne ya Beyazıt yirmi hacı yaptı diyemeyecek. Benimki benimki değil ki arkadaş. Başkasınındır. Başkasınındır. O yüzden insanın sevabını bağışlamasında nefsini ezmesi de vardır. Nasıl ki efendime söyleyeyim, Allah Teala Bakara suresi iki yüz kırk beşinci ayetinde buyurdu ki men zellezî yukridullaha karden hasenen, kim Allahu Teala'ya borç verirse feyudâifehu lehu ad'afen kesireten, Allahu Teala ona kat ve kat geri verir. Vel muradu minel kardi, borçtan maksat en yu'ta mâle minel haseneti fi sebillahi teala, buradan maksat, karden maksat bütün sevaplarını Allah yolunda bağışlayacaksın. İnsanlara ikram için, Allah Allahu Teala'nın rızasını gözeterek insanlara iyilik için ve insanlara şefkat için minnet etmeden. Yani sanki böyle bir peçeteden burnu ağzı sildi, süm, sümüğü sildi, sonra katladı çöpe attı ya, daha geri dönüp o çöpe eşer misin? Ya da o peçeteyi alıp af buyur o pisliği açıp bakar mısın? Ha, aynı şekilde efendime söyleyeyim ee, minnetsiz yapacaksın. Allah-u Teala buyurdu ki Bakara suresi iki yüz altmış dördüncü ayetinde La tubtilu sadakatikum bil menni vel aza, sadakanızı insanlara minnet ederek ve eziyet ederek batıl etmeyin. Yani bir ne verdin? Bak ben sana verdim ha, ben sana şu arabayı aldım, şu evi aldım, şu parayı verdim, şu eşeği aldım deyip minnet edip ona inciterek sadakanızı iptal etmeyin. Böyle yaparsanız sadakanız batıl olur diyor. Ve la talabin ivedin fi dünya, dünyalık bir karşılık beklemeden. Ve haza min kısmil infak fi sebilillahi teala. Bu Allah için infaktır işte. Ne buyurdu? Len tenalul birre hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe gerçek hayrı yapmış olamazsınız. Sevdiğiniz şey, insanın en sevdiği şey nedir? Salih amelleridir. Dünya malı geçici, servetleri geçici, sarayları, köşkleri, villaları, arabaları, yatları, katları geçici. Ama sana kalan salih amelidir. Salih amelin aslında senin için dünya malından daha değerlidir. Çünkü orada يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْدَرًا, hayır namına orada neyi hazırlamışsansa onu bulacaksın. Rabbil Alemin de dedi ki sevdiğiniz şeyleri infak etmedikçe gerçek hayrı yapmış sayılmazsınız. Benim en sevdiğim şeyim nedir? Salih amellerimdir. O yüzden Hazreti Gavs-ı Geylani diyor ki gerçek hayrı yapmak istiyorsan ümmete sevaplarını bağışlayacaksın. Rabbim bizleri cömert olanlardan eylesin. Ümmetin derdiyle dertlenenlerden eylesin inşallah. Evvela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu için, bütün peygamberlerin, sahabelerin, tabiinin, tabiinin için, Şeyhimiz Abdülkadir Geylani Hazretlerinin, Şeyh Nureddin el-Binifkani, Şeyh Ahmed el-Kadir, Şeyh Muhammed el-Kadir, Şeyhuna Şeyh Ubeydullah el-Kadir Hazretleri ruhu için, geçmişlerimizin ruhu için, Ümmeti Muhammed'in geçmişlerin ruhu için El Fatiha.